Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yine karşınızdayız. Bu videoda size tevkifatlı fatura nasıl kesilir, nedir onu anlatacağız. Hatta bir tane örnek faturayı da birlikte sizinle beraber gerçek bir tevkifat faturası birlikte keseceğiz. Tevkifat kelime olarak kesinti anlamına gelmektedir arkadaşlar. Tevkifatlı fatura ise gelir vergisi kanunca belirlenmiş sektörlerdeki gelir hizmetlerini gerçekleştiren işletmelerin faturalarında ödemekle yükümlü oldukları KDV tutarını tevkifat oranına göre alıcı ile birlikte ödemelerine denir arkadaşlar. Yani bir tevkifat faturası kesiyorsanız normal alacağınız bir miktardan birazcık daha az alacağınız anlamına geliyor arkadaşlar. Tevkifatlı faturanın birçok kolu var. Birçok farklı sektörler tevkifatlı fatura kesmek zorunda. Örneğin turistik mağazalara verilen müşteri bulma götürme hizmetleri, spor kulüplerinin yayın, reklam ve isim hakkı gelirlerine konu olan işlemler, temizlik hizmetleri, çevre bahçe bakım hizmetleri, servis taşımacılığı, her türlü baskı ve basım hizmetleri, hurda metalden elde edilen külçe teslimleri, bakır, çinko ve alüminyum ürünlerin teslimi, onun dışında ağaç ve orman ürünleri teslimi gibi, yük taşımacılığı hizmeti gibi birçok farklı sektörde bu tevkifatlı fatura kesme zorunluluğu var arkadaşlar. Tevkifatlı fatura kesecekseniz illaki size hangi oranlarda nasıl keseceğinize dair bir bilgilendirme yapılacaktır. Şu kollarda, şu oranlarda tevkifatlı fatura kesin diye sizden tevkifatlı fatura isteyen kurum bilgi vermiştir. Yapmadılarsa da siz sorabilirsiniz. Hangi oranlarda, hangi kollarda, hangi koddan kesmemiz lazım diye sorabilirsiniz. Ben de burada şimdi size bir örneğini göstereceğim. Biz de arkadaşlar şu anda bir taşıma şirketine ait bir tevkifat faturasını sizlerle paylaşacağız. Onlarda da şu şekilde bir not var. 2000 TL ve üzeri hak ediş olan tüm acentaların hak ediş faturalarını %18 KDV yani 2/10 tevkifatlı keseceklerdir diyor. Ve bunların da arkadaşlar kolu 626. Daha sonra biraz sonra bunu ben size göstereceğim. O kollar nerede seçiliyor. Tüm bu ön bilgileri yaptıktan sonra, bu ön bilgiler çünkü önemliydi. Biraz video uzadı ama çok önemliydi bu ön bilgiler. Şimdi gelelim tevkifatlı fatura nasıl kesilir onu anlatmaya. Tevkifatlı fatura e-arşiv portalına nasıl girilir onu anlatmıyorum. Bu portalı bildiğinizi düşünüyorum. Normal e-arşiv faturası satar gibi, normal e-arşiv faturası keser gibi satış fatura oluştur kısmına geliyoruz. Oradan fatura tipi kısmını tevkifat olarak seçiyoruz. Burası çok önemli. Eğer tevkifat seçmezsek Vergi ekleyemiyoruz. Yani tevkifat vergisi şu aşağıda bulunan vergi kısmını ekleyemiyoruz. Normal oraya tevkifat seçtikten sonra kime fatura keseceksek vergi nosunu, adresini normal fatura keser gibi tüm bilgileri giriyoruz. Ondan sonra burada gördüğünüz arkadaşlar vergi ekle kısmından KDV tevkifatı seçip vergi ekle diyoruz. Vergi eklendi mesajını zaten veriyor. Eğer yukarıda tevkifatı seçmemiş olsaydık onu ekleyemeyecektiniz. Buradan arkadaşlar açıklamada denildiği gibi dağıtım bedeli yazıyoruz. Bir adet hak ediş neyse o kadar miktarı yazıyoruz. Sağa doğru devam ediyoruz. KDV'yi seçiyoruz. %18. Yine orada bildirmişlerdi. Ve işte arkadaşlar tevkifat kodu var. İşte o bahsettiğim sektörlerin tüm kodları burada. Buradan size hangi kodu söyledilerse o kod üzerinden o kodu buradan bulup onu seçiyorsunuz. Hangi sektördeyseniz o sektörü kodunu size söylenen koddan buradan bulup seçip ekledikten sonra gördüğünüz şekilde KDV tevkifat oranı %20. Kargo taşımacılığında dağıtım yapan şirketlerde genelde devlet ekstradan %20 daha kesinti yapıyor. Ek vergi gibi bir şey. Ve otomatik hesaplanıyor tüm hesaplamalar. Gerisi aynı arşiv faturayı nasıl onaylayıp nasıl imzalıyorsak aynı o şekilde imzalayıp onaylıyoruz arkadaşlar. Onları göstermeyeyim çünkü bu fatura kısmı, yani e-arşiv portalına hakim olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden o detaylara girmiyorum.
Videoyu faydalı bulduysanız videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın ve kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.